Merhaba arkadaşlar, ben BİLGİCOMİC kanalından Halil. Bugün sizlerle Windows'un kendi programı olan PC Manager adlı programı inceleyeceğiz. Program gerçekten çok güzel. Windows'un kendi programı çok güzel özellikleri var. Programı aşağıda vereceğim linkten indirebilirsiniz arkadaşlar. İndirilimi, kurulumu çok basit. Gelin programı anlatmaya başlayalım. Öncelikle yukarıdaki ayarlar kısmına geliyoruz. Settings'e giriyoruz. Burada bize bilgisayarı otomatik olarak açtığında başlatsın mı programı diye soruyor. Buna ben 10 yapıyorum. İkincisinde update otomatik olarak alsın mı diye soruyor. Ben alsın diyorum. Ve update kontrolünü yaptım. Bu programda yapacağınız ilk şey boost'a basmak. Buradaki hafızayı kullanımını düşürüyor. Ayrıca gereksiz dosyaları siliyor. İkinci kontrol edeceğimiz şey bilgisayarın sağlık durumu. Tıkladığınızda çok kısa bir süre, 1 dakika içinde boş dosyalarınızı, virüslerinizi, potansiyel kullanım dışı şeylerinizi, başlangıçtaki eğer istiyorsanız kapatmak dosyalarınızı. Mesela ben bunların çalışmasını aslında hiç istemiyorum. Bunları da kapatacağım. Burada neyi seçebilirim başka? Bunlar gereksiz dosyalar. Bunları seçsin. Potansiyel kullanım dışı zaten bir şey bulamamış. Bu da seçili kalsın. Bunların hepsini kapatmıyorum çünkü bazı mesela ekran kartı programım çalışsın istiyorum. Bunu istemiyorum. Bunlar da açık kalsın istiyorum ben. Her bilgisayarı başlattığımda açılsın. Proceed dediğimizde complete ediyor. Çok güzel bir şekilde. Bu bu kadardı. Şimdi storage hafızayla alakalı, yani C, D disklerimizdeki boş alanla alakalı yere gelelim. En üsttekine tıkladığımızda şunların ikisini seçmiyorum arkadaşlar ben. Bunların ikisi senin oyunlarda oluşan gölgelendirme, oyunla alakalı dosyalarınızı tutuyor. Zaten çok küçük megabaytlarda ama diğer tüm şeyleri silsin istiyorum.
Siliyorum arkadaşlar. Done diyorum. Bu sizin sisteminizde yüklü olan dosyaları buluyor. Atıyorum 1 GB'dan büyük dosyaları bulmak istiyorsanız buna tıklıyorsunuz, View diyorsunuz. Sizin 1 GB'dan büyük olan dosyalarınızı, fotoğraflarınızı, ses kayıtlarınızı, videolarınızı, other diğer dosyalarınızı bulabiliyor. Ben aratmayacağım. Bunu kullanmak isteyen belki arkadaşlar olabilir aranızda. Bu sizin silmek istediğiniz program ekle ve kaldır yerine götürüyor sizi Windows'taki. Buradan istediğiniz dosyayı tıklayıp kaldır veya değiştir diyebilirsiniz. Bu sizi otomatik akıllı temizlemeye götürüyor. Ben bunları kullanmıyorum arkadaşlar. Özellikle göstereceğim şeyler bunlar değil. <clears throat> Buna tıkladığınızda şu an çalışan sisteminizdeki mesela Opera GX çalışıyormuş bende. RAM'imi kullanıyor belli bir miktarını. Sonra ekran kartım çalışıyor. Kayıt programım çalışıyor. Notepad'lerim falan çalışıyor. Bunların istediğinizi end deyip sonlandırabilirsiniz. Mesela buna gerek yok. Ama ben kapatmayacağım. Startup App. Bu çok önemli arkadaşlar. Buradaki kullanmadığınız her şeyi kapatın. Bu bilgisayarınızı başlangıçta çalışmasını sağlıyor. Mesela bunların benim için çalışmasına gerek yok. Ben zaten tıkladığımda açabiliyorum. İkinci bir güzel özelliği security kısmı. Security kısmında virüsleri tarayabilirsiniz. Biraz uzun sürecek. Bir 5 dakika falan sürüyor maksimum. O yüzden ben taratmayacağım şimdi uzun olmaması adına videonun. Buradan da bilgisayarınızdaki olan update'leri kontrol edip kullanabilirsiniz. Gerçekten çok basit bir program. Her şey çok kolay. Menüler bile çok kolay. Arkadaşlar tanıtacağım program bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan, Facebook'tan ve diğer kanallarımdan beni takip edin. Bildirimlerinizi açın. Size yepyeni videolarla geri geleceğim. Sağlıcakla kalın.